Merhaba arkadaşlar. Az önce ben annemden jelibon ve bonibon istedim ama bana vermedi. Belki bebek numarası yaparsam verir bana. Heh, geliyor geliyor, sesimi duydu.
Bebek sesi nereden geliyor? Sabahtan beri ağlama sesleri geliyor, bebek sesleri. Ya ne oluyor ya bu evde? Bir yerden sesler geliyor. Bu da kim? Aa, aa bebek, bebek. Aa, minik bebek. Aslında minik bebek değil, kocaman bir bebek. Sen nereden geldin bizim eve? Kocaman bebek. Aa, ağlama bebek, ağlama. Senin annen yok mu? Aa, sen nereden geldin buraya? Sen şimdi açsındır da. Aç mısın? Ay inanmıyorum, bu bebek nereden geldi bizim eve ya? Ben de diyorum ki sabahtan beri bu ağlama sesleri nereden geliyor? Ay bebek aç. Ben bunu hemen... E, süt içer misin bebek? İçer misin? Dur ben sana süt getireyim cici bebek. Ağlama ağlama. Ay inşallah Maşita'nın e, küçüklük biberonunu bulurum. Bakalım neredeydi ya? Nerede bu biberon? Heh. Ay yaşasın. Biberon buldum. Yabancı bebek ağlamayacak. Evet, süt koyayım içine. Ay inşallah süt vardır. Heh. Sütümüz de var. Evet evet. Bebek hala ağlıyor. Bir an önce sütünü götüreyim bebeğin. Sütümüz hazır. Sütün geldi bak. Hadi bebek. Hadi. Hadi bebek. İç yat, ben senin anneni bulacağım. Hiç üzülme. Hadi hadi. Sütünü iç. Aferin bebek. Hadi iç, karnını doyur. Ay sanki içmiyor. Beğenmedi mi sütü? Ay bu bebek sütü de istemiyor. Bu neden ağlıyor acaba? Ne istiyor bu bebek? Anlamadım ki. Ben bunun annesini nasıl bulacağım bu bebeğin ya? Ne yapacağım ya, bu bebeği nasıl susturacağım? Çok ağlıyor.
Annem benim bebek olduğuma yine inandı. Ben niye yabancı oldum? Zaten hala Maşita'ya benziyorum. Yoksa annem beni tanımıyor mu? Hmm. Geliyor geliyor.
Neyse ki emzik buldum evde. Emzikli şeker. Belki bunu e, alınca yabancı bebek susar. Aferin, çok sevindi. İnşallah susar. Af, aferin sevimli bebek. Heh, emiyor. Aa, yattı bu bebek sanki. Oh be, ben gideyim. Aa, yine ağlıyor bu bebek ya. Ne istiyor bu bebek ya? Neden ağlıyor acaba? Emziğin nerede bebek? Aa, buraya düşürmüş emziğini. Bunu da istemiyor. Bu bebek ne istiyor acaba?
Ne yapacağım ben? Ağlayan bebek, hiç susmayan kocaman bir bebek gelmiş bizim evimize ya. Sen nereden geldin bizim evimize ya? İnanmıyorum sana ya. Neyse ya, ben bir şeyler daha bulayım bakalım. Ya bu bebek ne istiyor ben hala anlamadım.
Annem bana bonibon getirmiyor. Jelibon ve bonibon istiyorum. İnşallah bu sefer getirir. Küçük küçük. Süt getirdi. Emzikli şeker getirdi. Ben onları istemiyorum. Ben bonibon ve jelibon istiyorum. İnşallah bu sefer getirir.
Ben bu bebeği acaba bonibonla jelibon mu götürsem? Ama bebek yiyemez ki bonibonla jelibonu. Neyse bir deneyeyim. Neyse bunları da götüreyim. Gerçi bebek jelibon ve bonibon yer mi? Sana bonibon ve jelibon getirdim.
Ben çok severim bonibon ve jelibonu.
Aa, sen konuşuyor musun? Sen bebek değil misin? Aa, bonibonla jelibonu görünce bu bebek konuştu. Aa, bu bebek jelibon yiyor. Aa, ya sen bebek değil misin? Sen bizim eve yanlışlıkla gelmedin mi? E sen niye ağlıyordun sabahtan beri?
Jelibon için.
Jelibon için ağlıyordun.
Evet. Bir de bonibon için.
Bonibonla jelibon için mi ağlıyorsun sen? E sen kimsin?
Maşita.
Ne?
Maşita.
Sen MAŞİTA mısın?
Evet.
Ya MAŞİTA kızım, sen niye böyle bir şey yaptın?
<laughs> Sen bana jelibonla bonibon vermiyordun.
O yüzden sen de bana numara yaptın.
Evet.
İnanmıyorum sana MAŞİTA. Ben de bu bebek kim diyorum. MAŞİTA ya şuraya bak.
Bir de bunu bağladım ya.
İnanamıyorum sana.
Bir de bunu bağladım ya, boğuldum.
Oo, <laughs> MAŞİTA çok komiksin. Ver bakalım şunları bana.
Hayır. Bunun için neler yaptım neler veremem o yüzden.
MAŞİTA jelibon ve bonibon için bebek kılığına mı girdin?
Evet.
İnanmıyorum sana MAŞİTA, çok komiksin.
Bak bunu emdim ya parladı.
Hmm. Hadi ye ye MAŞİTA, bir tane de ben yiyeyim bari. Daha Maşita'nın hangi kışkırtmalarıyla karşılaşacağız arkadaşlar? Artık bekleyin yani. MAŞİTA her şeyi yapar.
Evet.
Ne yapıyorsun MAŞİTA? Aa, dişlerin düştü, yaşlanmışsın.
<laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar. Ben bonibonla böyle bunu yiyeceğim.
Yine mi bebek oldu MAŞİTA? Hadi hadi kalk, elini yüzünü yıka.